Merhaba çok kıymetli kitap dostları. Bugün okumasını yeni bitirdiğim bir kitabı sizlere tanıtacağım. Bazen hep bilindik isimleri değil, bilinmedik edebiyatımızın genç yüzlerine, genç isimlerine de yer vermek gerektiğini düşünüyorum okuma listelerimizde. Bugün sizlere bu kapsamda, bu minvalde bir isim ve onun bir kitabını tanıtacağım. Sahilden Bostancı Gül Ersoy, Doğan Kitap'tan yayınlanmış olan bu öykü kitabını sizlere tanıtacağım. Gül Ersoy yeni bir isim, genç bir isim edebiyatımızda. Şöyle hayat hikayesini hemen kitabından yararlanarak, giriş sayfasında yer alan biyografisinden yararlanarak sizlere biraz bilgi vermek istiyorum. bin dokuz yüz yetmiş sekiz İstanbul doğumlu, Trakya Üniversitesi Biyoloji ve Serigrafi bölümlerinden sonra Müjdat Gezen Güzel Sanat, Müjdat Gezen Sanat Merkezi Konservatuarı Tiyatro Bölümü Yaratıcı Yazarlık Bölümünde eğitim almış. Serigrafi baktım dostlarım, bir seri baskı yapma şekliymiş. Bunun eğitimini almış Gül Hanım. Paris, Helsinki, Goa Ashim, bu şehir Hindistan'ın batısında yer alıyormuş. Manali Vashi yine Hindistan'da yer alan bir bölge. Bu şehirlerde yaşamış. Senaryo yazarlığı da yapmakta aynı zamanda. Kitaba gelecek olursak, kitap kısa kısa hikayelerden oluşuyor. Çarpıcı, cidden çarpıcı, etkileyici, dikkat çekici, öyle hiç rastlamadığım, belki e, tanıdık gelebilecek ama bir romanda, hikayede e, bugüne kadar rastlamadığım konuları ele alıyor. Böyle akıcı bir anlatıma sahip, basit kısa kısa cümlelerle akış hızlanıyor. Zaten otuz civarında öykü var. Kitapta yüz yirmi sekiz sayfa diye hatırlıyorum. Hani böldüğünüzde zaten üç dört sayfalık şeyler ama bir iki sayfalık hikayeler de var. beş altı sayfalık, yedi sayfalık hikayeler de var. Toplamda işte yüz yirmi sekiz sayfalık ve akıcı içeriğe sahip, anlatıma sahip bir eser okuyorsunuz. Çarpıcı, sarsıcı, dikkat çekici hikayelerle karşılaşıyorsunuz. Yazar okuyucuyu yormadan okuyucunun ilgisini kitaba çekiyor doğrusu. Ben etkilendim ve bir pür dikkat okudum. Öyküler Paris, İstanbul, Helsinki, Berlin, Brüksel, Graz ve Stockholm'de geçiyor. En azından bu şehirlerin isimleri geçiyor kitapta.
Konu ve temaları da not aldım dostlarım. Onları da sizlere aktarayım. Böylece kitapla ilgili daha fazla bilgi sahibi olmuş olursunuz. Paris'in Kuzey Afrika kültürünün hakim olduğu bir bölgede yaşayan Fasları ele alıyor bir hikayesinde. Burada kimliksizlik, sokakların gerçekleri, göçmen olmanın zorluklarından arka planda tema olarak bu konular, hususlar işlenmiş. İstanbul'da yeni kitabına başlayacak genç bir yazarı ele alıyor bir başka öyküsünde. Burada çöplükte yaşayanlar, gizli takın, ha, bir başka hikayesinde de çöplükte yaşayanlar var. Gizli takıntılar, ayrılık, hüzün, iletişimsizlik, hayallerle geçmiş arasına sıkışmış bir kadının bunalımları. Eşiyle aynı evde yaşıyor ama araları açık, çocuklar olmayınca eşi, yani be-, beyefendi başka bir kadınla hanımefendiyi aldatıyor. Bu da böyle sarsıcı bir hikayeydi. Trenle Paris'e bir yolculuk var bir başka hikayesinde. Başka bir hikayede genç ve evli bir öğretim görevlisinin yaşama sevinci, mesleğine karşı sorumluluğu ve hayalleri. Yine sarsıcı bir hikayeyi Helsinki'de bir yılbaşı gecesini konu alıyor. Yalnızlık, kuzey insanlarının yaşam ve eğlence kültürü, bireysellik, herkes kendi dünyasında, aleminde. Kimsenin kimseye ne faydası var ne de zararı var gibi bir durum söz konusu. Soğuktan sarhoş olup sokaklarda düşüp ölenler, o derece bireysellik söz konusu. Yine minimal yaşam örnekleri, tek kişilik hazır yemek kutuları gibi. Bir başka öyküsünde aynı evin içinde yıllardır konuşmayan iki insanın geçmişten hatırlanan bir anı üzerinden tekrar barışmasını konu alıyor. Bir başka öyküde ameliyatla cinsiyet değiştiren Miniş'in toplumla, toplumda yüzleşmek zorunda kaldığı ağır sıkıntılar söz konusu ediliyor. Dünyanın farklı şehirlerine gerçekleştirilen seyahatler, her şehirden kalan izler, hatıralar, en çok da İstanbul'dan. İstanbul zaten ana şey gibi, şehir gibi ele alınmış. Biten bir evliliğin ardından bir teknede yaşamak zorunda kalan bir adamın denize olan tutkusunu konu alıyor. Berlin sokaklarında yalnız başına dolaşan anlatıcı kadın. Sokaklar tekinsiz, yoksulluk söz konusu, şiddet hakim. Bir başka öyküsünde Meriç Nehri'ni geçe, geçerek Yunanistan'a geçmeyi amaçlayan Emine, Serkeş ve Nuna isimli üç kadının, üç kızın korku ve kabus dolu yolculuğu konu ediliyor.
Brüksel'de bir Küba barında suskunluğuyla baş başadır anlatıcı. Suskunluğu onu Paris'te bir kütüphanede de takip etmektedir. Bir başka yine farklı gelen bir öykü de kardeşi Ali ile birlikte yaşayan ve sürekli yemek yaparak kendini oyalayan, bu telaşın içinde sürekli geçmişe gidip gelen emekli mühendis Sema Hanım'ın hikayesi. Biraz da anlatıcı yine suskunluk, suskunluğuyla birliktedir bir mutfağın içinde. Bir başka hikayesinde de kırk yaşına gelmekte olan gazeteci Ada'nın anne babasını ziyareti, evlilik ve çocuk konusunda Ada'ya yönelik ailesi tarafından baskılar, anne babasından ayrılışından sonra eve, eve dönüşü, aşk ve cinsel yaşamı ve yalnızlığı gibi konuları ele alıyor. Stockholm metrosunda yalnızdır anlatıcı bu defa. Yine bir başka farklı hikayesi de kadın bir tamirciyi söz konusu, söz konusu ediyor. Bir başka şeyde de, bir öyküde de yalnız insanların birbirlerinin yalnızlığına tutunması, sevgisizlik üzerine kurulmuş evlilikler, aşk ve kıskançlık gibi temalara yer verilmiş. Ben açıkçası keyifle okudum. Hani bunu samimiyetle söyleyebilirim. Zaten Doğan Kitap ciddi bir yayın evidir. Öyle her kitabı basmaz, her yazara ilgi göstermez. Beni de e, cezbeden, kitabı satın almama neden olan sebep oydu aslında. Doğan Kitap'tan yayınlanmış olması. Ben keyifle okudum. Eğer böyle farklı bir anlatı olsun, yeni bir edebiyatımızda yeni bir isim olsun diyorsanız, ki ben yeni isimlerin de okunması gerektiğine taraftarım. Hani hep tabii ki klasikler, bilindik isimler önemlidir. Hepsini saygıyla zaten öyle anlatıyorum. Hani bir şeyim yok ama arada yeni isimlere de şans vermek, onları da okumak, kalemlerini görmek. Çünkü arada kuşak farkları oluyor, bakış açıları değişiyor, hayata yönelik duygular, düşünceler değişiyor. Yeni bakış açıları, yeni olaya yönelik duygular hepsi değiştiği için yeni bir şeyler öğreniyorsunuz. Farklı bir gözle bakıyorsunuz dünyaya, hayata. Bu bakımdan önemli. E biraz da dil de değişiyor tabii. O bakımdan da önemli. Ben Sahilden Bostancı ismi de güzel. Böyle Gül Ersoy'un Doğan Kitap'tan yayınlanmış olan bu kitabını daha önce Sel Yayıncılık'tan yayınlanmış. iki bin kaçtı? yirmide Sanki evet, iki bin yirmi Haziran'da Doğan Kitap'tan birinci baskıyı gerçekleştirmiş. Ben keyif aldım dostlarım. Sizlere de tavsiye ederim. Bu ederim biraz farklı çıktı. Onun için kusura bakmayın, özür diliyorum. Yeni bir kitapla, yeni bir yazarda önümüzdeki günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, edebiyatla kalın, mutlulukla kalın, umutla kalın. Görüşmek üzere.